Daha önce de ziyaret ettiğimiz önemli bir gayrimenkul şirketine bir kez daha konuk oluyoruz.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Edirne Keşan'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Ayhancı Yapı Gayrimenkul'e konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi İlhan Ayhancı var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. İlhan Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizler?
Teşekkürler. Sağ olun efendim. Bizler deyiz. Öncelikle efendim bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederiz efendim.
Çok sağ olun. Ee, İlhan Bey, ben röportajıma sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim efendim.
Evet.
Firmamızdan ve burada yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize İlhan Ayhancı'yı tanıtmak istiyorum. İlhan Bey kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Evet, bin dokuz yüz yetmiş Mardin doğumluyum. Ön lisans mezunuyum. iki bin on yılında e, Keşan'a geldik. E, bin dokuz yüz, e, düzeltiyorum, iki bin on dört yılında e, Keşan'da faaliyete başladık. iki bin on beş yılında limited şirketi olarak e, bir üst seviyeye geçtik.
Büyümeye doğru gittik.
Evet.
Aslında e, sizi büyümek L T D'ye döndürdü diyebiliriz.
Evet, limited şirketine geçiş yaptık.
Evet, e, biraz da firmayı tanıyalım efendim. Evet, iki bin on beş e, yılında, iki bin on dört iki bin on beş yıllarında kurulduk. Neler yapıyoruz burada efendim?
Burada e, arsa karşılığı daireler, yap sat şeklinde e, daireler, konutlar, yazlıklar, villalar yapıyoruz.
Evet, aslında A'dan Z'ye diyebiliriz değil mi? Hani inşaat sektörüyle.
E, tabii ki inşaat sektöründeki bütün her şeyi yapıyoruz.
Evet, e, genelde Keşan bölgesiyle ağırlık olarak çalışıyorsunuz.
Doğrudur. Hı hı. E, Keşan bölgesi ve çevresi diyelim.
Evet. Tüketici olarak da yani bazen biz de bir ev alırken bilinçsiz bir şekilde yaklaşabiliyoruz aslında İlhan Bey. Yani şunu düşünüyoruz, uygun fiyat politikası.
Evet. Evet.
Maalesef ki aslında her sektör için bunu söyleyebiliriz. Hani bizlerin bir ev alırken, arsa alırken, yatırım yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hangi kriterleri göz önünde bulunduralım?
Evet. İnsanlar aslında e, fiyattan önce yapılacak olan binanın veya alacakları binanın, e, arsanın diyelim, e, özelliklerini, kullanılan kaliteye bakmaları lazım. Tabii ki <laughs> arsa olmayacak.
Değil mi?
Evet.
Ya bunlar çok önemli çünkü bunun ileride değer katar mı, katmaz mı?
Evet.
İnsanlar orada aileleriyle yaşayacaklar, çoluklarıyla, çocuklarıyla oturulacaklar değil mi?
Evet. Evet.
Ya bunlar gerçekten önemli konular. Çünkü insanlar yıllarca birikim yapıyorlar belki bir ev sahibi olabilmek için. Bunlar önemli kriterler. Peki sizin hizmet verirken kriterleriniz neler? Yani mutlaka olmazsa olmazlar vardır İlhan Bey.
Tabii ki biz e, kaliteden ödün vermeyiz. Bütün imalatlarımızda kaliteyi ön planda tutarız. Bütün malzemeleri e, seçerken çok dikkat ederiz. E, Ve en iyi şekilde imal etmeye çalışırız. Yenilikçiyiz. E, mümkün mertebe yeniliklere e, açığız.
Açığız aslında, değil mi?
Evet, onları uygularız yani.
Evet, yani şunu söyleyelim aslında. Önce hizmet, ondan sonra ticaret diyoruz.
Öyle olmalı.
Değil mi?
Evet.
Ama bence sizin başarınızın sırrı, yani İlhan Bey, görmüş olduğumuz kadarıyla işinizi de severek yapıyorsunuz.
Ben işimi severek yaparım. E, işimi yaparken zevk alırım. E, çok özen gösteririm. E, maliyetten ziyade kaliteli, güzel yaşam alanları üretmek istiyorum.
Evet.
Ve bunu da evet.
Çok ihtiyacımız var buna aslında. Yani Edirne çok, Keşan çok gelişen bir yer. Aslında küçük İstanbul diyebiliriz.
Evet.
Bu noktada yatırım yapılmalı aslında.
Doğrudur. Evet.
Hani buradan aslında yatırımcılara da birkaç söz söylemek isterseniz, paylaşmak isterseniz buyurun. Hani neden gelmeliyiz sizce Keşan'a? Neden yatırım yapmalıyız?
E, nüfus yoğunluğunun artması, e, bir de arz talep meselesi.
Değil mi?
Yani bayağı bir ihtiyaç var.
Evet, bakmış olduğumuz zaman her Türkiye'nin dört bir yanından gelen var. Ege'den, Akdeniz'den, Doğu'dan, Batı'dan, değil mi?
Evet. Doğrudur.
Sürekli bir revaçta bir şehir aslında. Bunları da hatırlatalım ekran başındaki izleyicilerimize.
Evet.
Ee, bir de şunu söylemeden geçemeyeceğim. Herkes kendi bildiği işi yapmalı.
E, kesinlikle öyle.
Değil mi?
Evet.
Yani şu an e, sektördeki ufak sıkıntılarımızdan bir tanesi de bu.
Kesinlikle.
Çok ciddi anlamda sıkıntıya sokabiliyor.
Evet.
Tüketici mağdur oluyor aslında burada.
Evet.
Peki sizin projeleriniz neler? Biraz projelerinize değinelim efendim. Yani yapmış olduğunuz dairelerin özellikleri neler?
Evet. Biz şimdi dairelerde dediğim gibi kaliteden e, ödün vermeden e, imalatımızı yapıyoruz. E, kendime nasıl yapıyorsam bütün herkese de aynı şekilde daireler, e, yaşam alanları e, üretmek için elinden gelen çabayı gösteriyorum. E, <clears throat> bizler şimdi e, özellikle e, yeni mahalle bölgesinde yeni villalarımız olacak. Bu villalarda akıllı e, daire dev, daire sistemi olarak, daire olarak e, yapacağız.
Ev sistemi. Evet. Ne olacak özellikleri peki, biraz açabilir miyiz? Yani akıllı daire derken.
Özellikleri, evet. Mesela evi su bastığında e, otomatikmen vanadan suyu kesecek sistem, evin e, güvenlik takip sistemi, çocuk odasının e, kamerayla cep telefonundan veya bilgisayardan takip edilmesi, güneş enerjisiyle doğalgazın birbirine entegreli bir şekilde çalışması e, gibi özellikler. Bunun yaşın, e, bunun yanında peyzajımız çok iyi şekilde olacak ve birinci sınıf malzeme kullanılacak gibi.
Evet, yani biz bunları evde olmadan bile yönlen yönlendirebiliyoruz değil mi? Telefon üzerinden de.
Tabii ki telefon üzerinden evinizi istediğiniz gibi takip edebileceksiniz.
Yani gerçekten çok alışılagelmiş şeylerin dışında bir şeyler yapıyorsunuz Keşan'a.
Evet.
Bunu görüyoruz.
Keşan'ın böyle bir yapıya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Evet, işte bence yani e, İlhan Bey, bakış açınız sizleri diğer firmalardan ayıran en büyük özelliklerinizden bir tanesi.
Evet.
Farklılık katmışsınız aslında.
Farklılık katmak, yeniliklere, e, yeniliklere ayak uydurmak, yenilikleri takip etmek e,
Yani çünkü gelişen bir teknoloji var.
Evet, kesinlikle.
Yani bunun önüne geçemiyoruz, değil mi?
Evet, doğru.
Ya bu konuda bir fuarlara katılım olmalı, bakılmalı, argeler yapılmalı.
Kesinlikle. Hı hı.
Çünkü öğrenmenin de yaşı yok. Hep öğreniyoruz yani hepimiz.
Hı hı. Sosyal medyadan takip edilmeli. Yani birçok güzel şeyler yayınlanıyor, gösteriliyor orada. Yani fuarın yanında onlara da bayağı bir bakmak lazım diye düşünüyorum.
Değil mi? Evet. Ee, peki bir üç yıl önceye gidelim.
Evet.
Ee, buraları hayal ediyor muydunuz İlhan Bey? Yani bundan sonraki hedeflerinizde, projelerinizde neler olur? Hani sizleri nerelerde görebiliriz?
Her projede bir üst seviyeye geçmeyi düşünüyorum ben. Ee, yani e, öncelikle hedeflerimden bir tanesi o. Sürekli daha iyi yakalayabilmek için elimden geleni yapıyorum.
Hedef de hiç bitmiyor değil mi?
Ee, bitmez tabii ki. Hedefi olmayan insan başarılı olamaz. Başarının kilit noktası e, hedefi olmaktır.
Evet.
Ya.
Aslında her bir yeni, yeni hedefe ulaştığımızda bizler için yeni bir hedef doğuruyor diyebiliriz değil mi bu noktada?
Evet, tabii ki.
Evet. Yani biz bu yolda gerçekten hedefleriniz yolunda başarılar dilerim efendim sizlere.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ee, buradan son olarak efendim ekran başındaki izleyicilerimize, sizi sevenlere, tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz?
Ev alırken e, yani aldıkları müteahhidi çok iyi tanımaları gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü e, malumunuz e, ev aldıktan sonra, inşaat bittikten sonraki oturum ruhsatları çok önemli. Oturum ruhsatı yıllarca alamıyorlar. Elektrik sularını e, şantiye suyu olarak kullanıyorlar. Mağdur oluyorlar. E,
Değil mi? Yani bilmiş olduğunuz ki araştırsınlar aslında.
araştırmaları gerekiyor. Kullandığı malzeme nedir? Ne şekilde malzeme kullanır? Bunu bilmeleri gerekir diye düşünüyorum.
Yani biraz aslında vicdani duygular diyebiliriz değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani e, evet.
Yani çünkü yani işte sizin farkınız aslında kendinizin yani empati kurmak deriz ya.
Evet.
Değil mi? Ya belki onlarından yani kendi yapmış olduğunuz dairelerden geçerken bile o sizi mutlu ediyordur. Yani onların mutluluğu sizi mutlu ediyordur.
Evet öyle. Onlardan takdir görmek e, beni çok mutlu ediyor. Çünkü e, yapıp teslim ettiğimiz tüm dairelerin sahipleri e, özellikle teşekkür ediyorlar sonrasında da.
Evet, işte bu gurur verici bir tablo aslında.
Yani bu gurur verici tabii ki başarımın e, göstergesi derken daha çok zevk alarak yapmaya başlıyorum, devam ediyorum.
Değil mi? Bu sefer ürettikçe üretiyorsunuz.
Evet.
Daha neler yapabiliriz?
Ürettikçe üretiyorsunuz tabii ki.
Hani kabuğa sığmıyoruz deriz ya, aslında o oluyor değil mi?
Evet.
Bu noktada bunları da ekran başındaki izleyicilerimize buradan hatırlatmış olalım.
Evet. Hı hı.
Biz de herkesi bu aile yerine buradan davet edelim. Bütün yatırım yapmak isteyen katılımcılarımız da. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum efendim. Bu güzel şehrimize, Edirne'ye, Keşan'a katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Edirne Keşan'dan seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Ayhancı Yapı Gayrimenkul'e konuk olduk ve buradan aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.